Merhaba arkadaşlar ve yine geldik o güzel günlere desek yeridir. Halka arz hisselerinde açılış rakamları, sabah açılış rakamları Bahadır Kimya bugün tavanda işleme başlıyor arkadaşlar. Bir önceki halka arzlarımızda öyle tavan serisi artık pek kalmışa benzemiyor ama yine de yeşil rakamlar yok değil. 51 TL fiyattan bugün Bahadır Kimya işleme başladı ve sadece ve sadece %0.07 oranında el değiştirme oranı var. Bakın 11.879 lot satılmış açılış itibariyle ve şu anda tavanda 45 milyon 887 bin lot alış emri var arkadaşlar. Şimdi canlı takip etmeye de çalışıyoruz ama umuyoruz Bahadır Kimya'nın hani şu bireysele %50 dağıtımı haberinden sonra özellikle küçük yatırımcı ya niye 50-50 paylaşıldı, bireysele keşke daha fazla paylaşılsaydı dendi. Ama yine de tavan açmayı bildi. Birçok kişi tavan açmaz söylemiyle yorumlar yapıyordu. Bize de yaptılar ama şu an Bahadır Kimya'nın bahkm kısa koduyla tavan açtığını, hem de %10 tavan açtığını, 45 milyon tavanda alış emri olduğunu ve %0.07 oranda el değiştirme oranını olduğunu söyleyelim. 11.879 lot ilk gün itibariyle satılmış. 11.879 lot. Ya kardeşim 5 lira kar. 5 lira lot başı 5 lira karla. Değil mi? Yani niye satılıyor? DCTR şu an artı 1,5'larda, Yiğit artı 2'lerde, Onur Yüksek Teknoloji artı 3'lerde. Umuyoruz iyi devam edecekler. Bahadır Kimya'nın bu tavan serisine başlaması bizce güzel. Umarız devamı gelir. Gün içinde yine rakamları sizlerle paylaşırız. Yeni halka arzlarımız hakkında da detaylar gelmeye devam edecek. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.